Kowalski, maymunlara işaret ver. Buluşma noktasına süper uçakla gelsinler. İstikamet otel. Hadi çabuk.
Yuhuu, evet o.
Voila. Zürafa 12 yönünde.
Çocuklar takip ediliyoruz.
Paparazziler.
Kökle gazı asker.
Fotoğraf çekmeyiniz lütfen. Merhaba. Buradayım. Fotoğraf.
Çekmeyin lütfen. Başka fotoğraf yok.
Sıhhiye. Buluşma noktasına tahmini varış.
2 dakika 37 saniye efendim.
Savaş pozisyonunuzu alın.
Hey durun. Direksiyon boşta. Yerine döner misin? Şoför olumsuz. Şoför yok çünkü.
Direksiyonda kimse yok.
Öylece oturmasana züppe. Direksiyona geç hemen.
Dalga mı geçiyorsun? Araba kullanamam. Ben New Yorkluyum.
Kenara çekil bayan.
Ne yapıyorsun? Zebralar araba kullanamaz. Penguenler ve insanlar kullanabilir.
Acaba bu düğmeler ne işe yarıyor?
İmdat!
Aferin sana çizgili.
Deli kadın arayı kapatıyor.
Omega 3'ümüz şimdi onların hakkından gelir. Asker çalıştır. Kadın iyiymiş. Kowalski istihbarat.
Ciddi bir sorunumuz var. Kadının adı Yüzbaşı Chantal Dubois. 20 yıl Monaco hayvan kontrolde çalışmış. Mükemmel bir sicili var.
Yanlış yönde gidiyorsun Marty.
Bana Marty o Andretti de.
Hayır, sen rezil o Andretti'sin.
Arkadan şoförcülük yapma.
Yan koltuktan şoförlük yapıyorum. Bırak o direksiyonu. Ver bakayım bana.
Direksiyon değil o. Benim bebeğim.
Bir kere senin toynakların uygun değil.
Hey, hey, hey. Senin kullanman için çok geç.
Verir misin? Bana bakma. Kavga ederken bana bakma.
Bırak da kullanayım.
Kavga ederken yola bak.
Sakin ol, sakin ol. Merhaba memur bey hanım. Bir sorun mu var?
Merhaba. Aa!
Dikkat et.
Bize daha çok güç lazım. Kowalski'nin nükleer reaktörünü kullanma zamanı.
Nükleer reaktör mü bu?
Nükleer.
Arabanın üstünde.
İyi de efendim, daha hazır değil. Kontrol çubuklarını hazırlamalıyız. Uranyum 238 örtüsünü hiç sormayın.
Anlaşıldı.
Tamam Marty, onu ektik. Yavaşlasan iyi olur.
Olmuyor. Fren çalışmıyor.
Fren yok mu? Kendine olan güvenine hayranım asker.